Kör Nokta Bulucusu. Yazan Gündüz Öğüt. Seslendiren Adnan Acer. Bu öykü yazarın Ege Meta Yayınlarından çıkan Masal Dağı'nın Sırrı kitabından alındı.
Sekreter çalan telefona öfkeyle baktı. Ardı arkası kesilmeden çalan telefonları açıp müşterilere randevu vermekten gına gelmişti. Usanmış bir tonla konuştu. Alo, buyurun. İyi günler. Bir randevu alacaktım. Bir saniye. Sekreter önündeki ekranda gerekli dosyayı açarak randevu listesini taradı. Önümdeki programa göre ilk boş saat ayın 23'üne görünüyor. Dilerseniz 23 Aralık Salı saat 11'i rezerve edebilirim, dedi. Hattaki kişi hayal kırıklığına uğramıştı. Bu çok geç. Acaba daha önceye bir randevu almam mümkün değil mi? Durumum çok kritik. Sekreter o anın tadını çıkararak oyalandı. Konu neydi bayım? Diye sordu. Asansör. Anlıyorum. Aciliyeti nedir? Bana kalırsa çok acil. Ne yazık ki işimden olabilirim. Bir an önce yardıma ihtiyacım var. Sekreter bilgiç tavrını sürdürerek sordu. Çalıştığınız bina kaç katlı? 36. Anlıyorum. Sanırım uzmana danışmalıyım. Lütfen. Sekreter hattı geçici olarak devre dışı bırakarak uzmanı aradı ve arayan kişinin durumunu aktardı. Aralarındaki kısa görüşmenin ardından tekrar dış hatta dönerek "Yarın öğlen 12 sizin için uygun mu?" diye sordu. Elbette. Çok teşekkürler. Rica ederim. Görevimiz. Tekrar teşekkürler. Yarın görüşürüz.
Ertesi gün.
Anlıyorum. Demek günde 4 kez aynı saatlerde asansörü kullanıyorsunuz. Evet, diye yanıtladı adam. Bu durumda yerinde inceleme yapmam gerekecek. Başıyla onayladı adam. Yarın sabah iş yerinizin girişinde buluşmaya ne dersiniz? Diye sordu uzman. Harika, diye yanıtladı adam. Son bir şey, diye ekledi uzman. Lütfen, diye yanıtladı adam. Asansöre her gün aynı kişilerle mi biniyorsunuz? Evet, diye yanıtladı müşteri ve açıkladı. Zaten sorun da buradan kaynaklanıyor. Sanırım bir uzmandan sertifika almayan bir tek ben varım. Ve eğer bu hafta alamazsam işime son verilecek. Ne yazık ki asansöre bindiğim kişiler hiç anlayışlı değiller. Bir süre sessizce düşünen uzman, "Bakın Bay Senkart, bunun için kimseyi suçlayamazsınız. Yasalar çok açık. Bunca zamandır size gösterilen anlayış bana göre örneğine az rastlanacak bir şey.
Haklısınız, diye başını önüne eğdi Senkart. İlk işim çalıştığınız binanın asansör mühendisiyle görüşüp göz temas projesini incelemek olacak. Umarım uygun bir yer bulabiliriz, dedi başını iki yana sallayarak. Umarım, dedi Bay Senkart. Bir süre karşısındaki adama küçültücü gözlerle baktıktan sonra sordu. Metro ve oturduğunuz binanın asansörü? Elbette, buralar için sertifikam var. Uzman merakla sordu. Peki, niçin aynı uzmanlık firmasına başvurmadınız? Şey, diye durakladı Senkart. Ücretler benim ödeyebileceğimden çok yüksek. Anlıyorum. İnternetteki ilanımızı umarım dikkatli okumuşsunuzdur. Okudum, diye yanıtladı Senkart. İlan ettiğimiz fiyat sadece 6 aylık paketi kapsıyor ve metro ve ev asansörüyle birlikte olursa geçerli. Ayrıca bu üçlü paketten yararlananlara sokak ve alışveriş merkezlerine yönelik ücretsiz seminerlerimizden yararlanma imkanı da sunuyoruz. Senkart uzun bir sessizliğin ardından son kozunu oynadı. Ev ve metro kontrol sözleşmem önümüzdeki ay sona erecek. Emin olun, o zaman geldiğinde yine size başvuracağım. Uzman başka bir kişiyi arayarak odaya çağırdı. Yarım dakika sonra odaya giren diğer uzman elinde bir demet kağıtla içeri girdi. Kağıtları müşterinin önündeki bankoya koyduktan sonra çıktı. Uzman, verdiğiniz sözlü teminatı resmileştirmek için bunları imzalamanız gerekiyor, dedi. Senkart'ın yaşadığı kısa tereddütü anlayan uzman, bakın bayım, bu işimizin gereği. Anlayacağınızı düşünüyorum. Üçlü paket için koyduğumuz ücreti sadece bir paket için uyguladığımızda kısa zamanda iflas edeceğimizi tahmin edersiniz. Metro ve ev asansörünüzle ilgili kontratınız bittiğinde firmamızla çalışacağınızı kesinleştirmek için bu formaliteyi yapmamız gerekiyor. Müşteri, haklısınız dedikten sonra belgeleri imzalamaya başladı. Çünkü başka çıkar yolu yoktu.
Ertesi sabah.
Mesai saatinin başlamasına birkaç dakika kala uzman yanındaki ekibiyle Bay Senkart'ın çalıştığı binanın girişinde yerini almıştı. Bay Senkart gelir gelmez birlikte saatlerine ve binadaki zaman sayacına baktılar. Asansöre doğru yürüdüler. Senkart heyecanlı görünüyordu. 803 asansörünün kapısı açıldı. Dışarıda düzgünce sıralanan çalışanlar önlerine bakarak asansördeki yerlerine geçtiler. Senkart da yerini aldı. Uzman nötrleyici cihazını yüzüne taktıktan sonra asansörün ortasında yere çizilmiş yarım metre çapındaki kör nokta bulma uzmanına ayrılan dairenin içine girdi. Asansör kapısı kapandı. Senkart'ın dışındaki insanlar bakışlarını sertifikalı yerlerine sabitlediler.
Uzman hızla işini yapmaya başladı. Bir yandan elindeki göz temas projesini inceliyor, diğer yandan da çevresini kaçamak bakışlarıyla hızla tarıyordu. Senkart'ın endişe ve merak dolu bakışları altında işini tamamladı. İlk 20 katı pas geçen asansörün hızı ve hangi yöne gittiği ancak duvardaki dijital göstergeden anlaşılabiliyordu. Tek tek katlarda durdukça inenler olmaya başladı. Senkart'ın ineceği kata geldiğinde adam önüne bakarak indi. Bir an bir şeyler sormak istedi. Fakat bu kuralları çiğnemek olurdu. Sessizce inip bürosuna giden koridora doğru yürüdü. Öğle molasına kadar merak içinde bekledi. Saat 12'yi bir geçe elindeki kartta yazan numarayı çevirdi. Karşısına çıkan bayan sekreterin sesini tanıdı. Kendisini tanıttıktan sonra sabah keşfe gelen uzmanla görüşmek istediğini söyledi. Bay Senkart? Evet, benim. Ben de az sonra sizi aratacaktım. Çok enteresan bir durumla karşı karşıya olduğumuzu söylemek için. Duyduklarının ne anlama geldiğini anlayamayan Senkart sordu. Nasıl bir enteresanlık? Bir süre düşünen uzman anlatmaya başladı. Şöyle söyleyebilirim. Kullandığınız asansörde iniş çıkış sırasında bakışlarınızı yoğunlaştırabileceğiniz uygun bir kör nokta bulamadık. Senkart duyduklarına inanamamıştı. Kontrolsüz bir sesle sordu. Bu nasıl olur? Tepkinizi anlıyorum bayım. Elimizden geleni yapmaya çalıştık. Fakat ne yazık ki kullandığınız asansörde halka açık alanlarda direkt göz temasından men yasasının 3. maddesinde belirtilen en direkt sapmalarına uygun bir nokta bulunmadığını fark ettik. Duyduklarından dolayı serseme dönmüş Senkart, uzmanın lafı nereye getireceğini daha fazla bekleyemeden sözünü keserek sordu. Bütün bunlar ne anlama geliyor? Uzman sistemli bir tonla uyardı. İzin verirseniz anlatacağım Bay Senkart. Durum sandığınızdan daha karışık. Sabahtan beri birkaç uzmanla birlikte tüm işimizi gücümüzü bırakarak yasaları inceledik. Bindiğiniz asansörde son 6 aydır çok ciddi suçların işlendiğini anlamış bulunuyoruz. Ve bu aşamadan sonra durumunuzu gerekli yasal kuruma bildirmekten başka yapabileceğimiz hiçbir şey olmadığına karar verdik. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Peki şimdi ne olacak? Diye sordu Senkart, korku içinde. Bunu yakında anlayacaksınız bayım. Daha fazla bir şey anlatmam yasaları çiğnemek anlamına geliyor. Artık kapatmak durumundayım. Senkart'ın "Bir saniye, bir saniye lütfen" demesine rağmen hat kapandı. Şaşkın halde elinde telefon kala kalmıştı. Çalıştığı odanın kapısı açıldı, İçeri yüzünde özel optik donanımlar olan 3 kişi girdi. Adamlardan biri, "Sakin olun Bay Senkart, bizimle gelmeniz gerekiyor," dedi soğuk bir sesle. "Neler oluyor? Siz de kimsiniz?" DGTM servisindeniz.
Diğer adam söze girdi. Direkt göz temasından men yasası güvenliğindeniz. Panik içinde sordu Senkart. Benden ne istiyorsunuz? Bizimle gelmenizi, diye yanıtladı üçüncü adam. Nereye? Senkart en son bu insanlarla binadan çıkarken görüldü. Bir daha da uzun süre ondan haber alınamadı.
10 gün sonra.
Gelişen olaylar Senkart'ı hiç ummadığı durumlarla karşılaştırmıştı. Başlangıçtaki suçu aylardır kullandığı asansörde bakışlarını sabitleyeceği kör nokta sertifikasını almamasıydı. Fakat gelişen olaylar gösterdi ki işler bununla sınırlı değildi. Senkart'ın başvurduğu kör nokta bulma uzmanının yaptığı alan çalışması sonucunda bindiği asansörde insanlarla göz göze gelmesini engelleyici, bakışlarını rahatlıkla sabitleyebileceği bir nokta bulunamamıştı. Bu da şu anlama geliyordu. Senkart, aylardır asansördeki insanlara karşı sayısız suç işlemişti. Kör nokta bulma uzmanının resmi makamlara yaptığı başvuru sonrasında, çok özel durumlar dışında incelemeye alınmayan asansör görüntü dataları incelenmiş ve Senkart'ın çeşitli zamanlarda asansördeki herkese pervasızca baktığı tespit edilmişti. Son 20 yıldır insan bakışlarının diğer insanlar üzerindeki etkilerinin tespit edilmesi sonucunda sayısız yeni yasa ve kural toplumsal yaşamın parçası haline gelmişti. Öfke, kıskançlık, kibir, çekemezlik, küçük görme, nefret gibi olumsuz düşünce ve duyguların bakışlar vasıtasıyla diğer insanlar üzerinde uzun ve kısa vadeli negatif etkiler ve çeşitli psikosomatik hastalıklar yarattığının anlaşılmasına rağmen, Senkart gibi bazı kendini bilmezler buna kalkışabiliyordu. Senkart'la aynı asansörü paylaşan kişiler durumu öğrendikten sonra, yani Senkart'ın her birine yasa dışı şekilde baktığını öğrendikten sonra, yaşamlarındaki pek çok problemin kaynağının Senkart'ın korkunç bakışları olduğuna kanaat ederek ondan şikayetçi olmuşlardı. Bu kişilerin ortak şikayeti üzerine Senkart'ın mahkeme sonuçlanana kadar gözetim altında tutulmasına karar verildi. Senkart'ın karşı karşıya kaldığı durumun bir diğer ilginç yanı da kendisini mahkemede savunacak bir avukatın bulunamamasıydı. Yapılan incelemelerde uzun yıllardır bu tip bir davaya rastlanmamıştı. Senkart sadece direkt göz temasından men yasasını çiğnemekle kalmamış, aynı asansörü paylaşan 20'den fazla insanın açtığı tazminat davalarıyla karşı karşıya kalmıştı. Olay günlerce şehir barosunda tartışıldı ve mükemmel olduğuna inanılan hukuk sisteminin bu olaydan zarar görebileceğine karar verildi. Ama bazı avukatlar bu görüşe katılmadılar. Yani hukukçular ikiye bölündü.
Çoğunluğu oluşturan bir grup avukat, Senkart'ın tüm davalardan gerekli cezai işleme tabi olmasını savunurken, küçük bir azınlık bazı davalardaki şikayetleri mantık dışı buluyorlardı. Örnek vermek gerekirse, bir davacı 3 ay önce karısıyla şiddetli geçimsizlik nedeniyle ayrılmasında, Senkart'ın son 6 aydır asansördeki yasa dışı bakışlarının etkili olduğunu iddia ederken, bir başka davada orta yaşlı bir kadın, cildindeki kırışıklıkların son aylarda hızla artmasından Senkart'ı sorumlu göstermekteydi. Suçlamalar bu şekilde uzayıp gidiyordu. Migren ağrıları olan bir kadın, evine hırsız giren bir mühendis, aşırı kilo aldığını söyleyen iki kişi, kötü kabuslar gören bir reklamcı, saçlarında hızla dökülme yaşayan bir müdür sekreteri, karısı tarafından aldatılan bir genel müdür, dudaklarını yiyen genç bankacı bayan vesaire. Azınlık gruptaki farklı görüş sahibi avukatlar, yapılan şikayetlerin çoğunun bir insanın yasa dışı bakışlarıyla gerçekleşme olasılığının çok zayıf olduğunu düşünerek, davaların çoğunda istismar olduğu fikrinde birleşiyorlardı. Senkart'la ilgili tartışmalar her gün yeni bir boyut kazanarak devam etti. Azınlığı oluşturan avukatlar, haklı olduklarına inanmakla birlikte, mesleki gelecek endişeleri nedeniyle sistemle ve baroyla ters düşmekten çekindikleri için Senkart'ın savunmasını üstlenmediler. Uzman araştırmaları, raporlar, tartışmalı toplantılar derken olay medyaya yansıdı. Birkaç hafta içinde haber programlarının konusu haline bile getirildi. Halkın konuya duyduğu ilgi ve merak artarak sürdü. Pek çok internet sitesi oluştu ve tüm ülke bu tartışmanın içine çekildi. Başta göz temasından men yasasının mimarları olmak üzere sistem bu olayın bu boyutlara gelmesini kendine karşı bir tehdit olarak görmeye başlamıştı.
Uzun bir zaman sonra.
Olup bitenlerden habersiz Senkart, hayatının en zor zamanlarını yaşamaktaydı. Gerçi gözetim altında tutulduğu yerde her tür ihtiyacı karşılanıyordu. Fakat artık normal yaşamına dönmek için can atıyordu. Dava süreci nedeniyle yaptığı başvurulara bir türlü cevap alamıyordu. Medyanın olaya olan ilgisi, sistemin toplumun refahı ve geleceğini güvence altına alma sansür iç tüzüğünü devreye sokmasından sonra azalmak durumunda kalmıştı. Medya pompalaması hafifleyince insanlar da bu olayı unutup başka telkinlere teslim oluverdiler. Fakat kendilerine yaşamın temel dinamiği göz teması diyen ve üyeleri bilinmeyen terörist bir grup işin peşini bırakmadı.
Senkart'a dava açan asansör sakinlerinin hayatları mercek altına alındı. İddiaların gerçekçi olmadığına yönelik hazırlanan rapor ve dosyalar tüm internet sitelerine ulaştırıldı. Olay yeniden farklı bir kimlikle halkın gündemine oturdu. Davacıların yaşadıkları olumsuzlukların faturasını tek bir insanın bakışlarına kesmeleri ve haklarındaki raporlar kamuoyunda beklenmedik bir hareket başlattı. Başta çocuklarına uyurken bile bakmaları kesinlikle yasak olan anne ve babalar olmak üzere doktorlar, öğretmenler, karanlık içinde sevişmekten usanan çiftler, sanatçılar, sivil toplum örgütleri ve diğerleri harekete geçti. İşler yavaş yavaş sistemin kontrolünden çıkmaya başlamıştı. Sistemin ve kör nokta bulucuları odasının yöneticileri her şeyi bir kenara bırakıp bu felaketi sona erdirmenin çarelerini düşünmeye başladılar. Çünkü sistemin ana parasal kaynağı olan kör nokta buluculuğu sektöründe ciddi pazar kayıpları meydana gelmeye başlamıştı. Yapılan istatistiklerde sıradan bir insanın yıllık kazancının %30'unu oluşturan bir meblağın kör nokta bulucu firmalarına ödenmesinden usanmış olan insanlar hızla Yaşamın Temel Dinamiği Göz Teması isimli terörist gruba katılmaya başladı. Anarşi ve terör artık her yerde kol geziyordu. Sistemi oluşturan güçler arasında bile farklı görüşler ortaya çıkmaya başlamıştı. Ama esas kıyamet, Merkezi Görüntü Dataları Bakanlığı'nın arşivlerine sızılıp binlerce asansör, metro ve benzer mekanlardaki gizli kamera görüntülerinin insanlara gösterilmesinden sonra koptu. Görüntü kayıtlarındaki ortak şey, birilerinin sürekli çevresine bakmasıydı. Tüm bu olaylara neden olan Senkart davası olarak tarihe geçen vaka, milyonlarca vakadan sadece biriydi. Sistemin, yasaların ve kör nokta bulucusu uzman firmaların tüm çabalarına rağmen insanlar, buldukları her fırsatta yasa dışı yollardan birbirlerine bakıyorlardı. Yaşamın temel dinamiği göz teması çatısı altında toplanan bilim adamları, yıllardır gizlice yaptıkları deney ve araştırmalarını kamuoyuna açıklamaya başladılar. Sonuçlar çok ilginçti. Her yıl 10 kişiden 4'ünün intihar girişiminde bulunduğu, bu 4 kişiden 3'ünün ömür boyu çekilen sakatlanmalar yaşadığı ve her 10 kişiden birinin öldüğüyle ilgili verilere dayalı istatistikler açıklandı. Bu intiharların temel nedeninin ise birbirlerine bakmamaktan kaynaklanan gerilim ve stres, sevgisizlik ve ilgisizlik olduğu çok açıkça ortaya koyuldu.
Olay artık yaşamın temel dinamiği göz teması örgütünün sınırlarından çıkıp bir halk hareketine dönüşmüştü. 2 yıl süren bir mücadele sonunda sistem tamamen ortadan kaldırıldı. Yaşamın temel dinamiği göz teması örgütü yeni kurulan sistemin içinde yer aldı. Ülke genelinde bazı sektörlerde ciddi bir işsizlik yaşandı. Sayıları 7 milyonun üzerindeki insanın kör nokta bulucu firmalarda istihdam edildiği o güne kadar bilinmiyordu. Bu firmaların bağlı bulunduğu odalar, yeni eğitim programlarıyla daha önce gördükleri fonksiyonun tam tersi yönde kurumlar haline gelmeye başladı. Bakışlarla şifa, bakışlarla gelen mutluluk, ilişkilerde ve yaşamda göz temasının önemi gibi isimlerle kurslar ve danışmanlık hizmetleri veren kuruluşlar oldular. Fakat hiçbiri de umulan müşteri portföyüne ulaşamadı. Çünkü onların vermeye çalıştığı hizmet ve eğitim zaten insanoğlunun yüz binlerce yıldır gayet iyi bildiği ve kullandığı doğal bir süreçti. Bay Senkart'ın 2 yıllık tutukluluğunun sonunda özgürlüğüne kavuştuğu gün tüm ülkede kutlamalar yapıldı. Hakkında açılan davalar otomatik olarak düşürülmüş, şikayetçi olan kişiler hatalarını kabul etmişlerdi. Yıllarca dünyadan ve gelişmelerden tamamen yalıtılmış bir ortamda yaşamış olan Senkart, olup bitenleri algılamakta büyük bir güçlük çekti. O artık konunun sembolü haline gelmişti. Birkaç hafta delirdiğini düşünerek uyumsuz şekilde değişik ruh hallerinde dolaştı. Olanlara ancak eski işine iade edildiği gün inandı. O sabah uzun bir aradan sonra yeniden işine gitti. 803 asansörünün önünde bekledi. Asansörün önünde kendinden başka kimsenin olmayışı çok ilginç gelmişti. Asansör kata geldi, kapısı açıldı. Yıllardır aynı asansörü paylaştığı insanlar içeridelerdi. Hepsi de ona gülümseyerek bakıyor ve alkışlıyorlardı. Gözyaşları içinde asansöre bindi Senkart. İnsanlar birbirlerinin göz bebeklerine bakmakla kalmamış, aynı zamanda birbirleriyle konuşuyorlardı da.
Gündüz Öğüt'ün Kör Nokta Bulucusu öyküsünü Adnan Acer seslendirdi.